Aslında ağız diş sağlığı bize bir sürü kronik sağlıkla ilgili ya da hastalıkla ilgili bir sürü semptom ve ipucu verebiliyor. Bunu birçok hastamızda teşhis ettiğimiz oluyor. Ancak bazı durumlarda hastalarımız kendi hastalıklarını gizleme saikiyle bize yaklaşıyorlar. Çünkü önceki tecrübelerinden kaynaklı olarak kimi zaman kendi hastalıklarından dolayı müdahale edilemeyen ya da tedavisi bir şekilde ertelenen durumlar yaşamış oluyorlar. Bunları yaşamamak adına hekimlerden belli başlı problemler, kullandığı ilaçları gizleme yönüne giden hastalarımız da var. Bunu uyarmak istiyorum özellikle. Bizim için bilmek en konforlusu. Çünkü kullandığımız ilaçların sizin hastalığınızda, sizin kullandığınız ilaçlar nasıl bir etkileşime gireceğini bilmiyoruz. Uyguladığımız tedavi sonrası sizin vücudunuzun nasıl bir tepki vereceğini bilmiyoruz. Dolayısıyla bu konuda hastalarımızın bize maksimum şeffaflıkta davranmasını özellikle istiyoruz. Bunu bir kenara koyacak olursak, örneğin diyabeti ele alırsak, diyabette gerçekten bizim için diş etlerinde, dişlerde ve çevre dokularda iyileşme durumunu gözden geçirmemiz gerekiyor. Kullandığımız ilaçların dozajının ayarlanması, tedavinin planlanması aşamasında diyabeti bilmemiz bizim için çok önemli ve değerli. Bununla beraber yine kardiyovasküler rahatsızlıklar, hipertansiyon, kalp rahatsızlıkları gibi hastanın sürekli hayatını kronik olarak etkileyen durumların da bizim için bilinmesi ve bütün diş tedavisinde buna uygun olarak planlanması çok değerli.